Evet, değerli basın mensupları, bugün üçüncü resmi görüşmemizi tamamladık. Dördüncüsü yirmi dokuz Haziran'da yapılacak. on beş Mayıs'ta başlattığımız birinci görüşmede müzakerecilerimize vermiş olduğumuz görevin tamamlandığını bugün tespit ettik birlikte. Neydi bu görev? Bir tarama süreci ve bugüne kadarki yapılan çalışmalardan ve on bir Şubat iki bin on dört tarihli uzlaşmanın da çerçevesinde hangi konularda tarafların pozisyonu nedir? Bunun bir saptamasının yapılmasını istemiştik. Bize bunun belgesini bir kısmını bir önceki toplantıda, son kısmını da bugünkü toplantıda sundular. Ve dolayısıyla tarama süreci tamamlanmış oldu. Şimdi elimizde Akıncı Anastasiadis e, anlaşmaları, uzlaşmaları ya da belgeleri diye tanımlayabileceğiniz siyahla e, kaleme alınmış e, hususlar var. Bunların yanında e, Türk görüşlerini, bizim görüşlerimizi içeren kırmızılar, diğer tarafın görüşlerini içeren maviler var. Yani anlaşılamayan, üzerinde mutabakat henüz sağlanamamış olan hususlar var. Bunlar değişik başlıklar altındadır. Hepsi bir tek başlık altında değildir. Şimdi e, sürece e, liderler olarak daha aktif bir şekilde katılma zamanı gelmiştir. yirmi dokuz Haziran'dan e, itibaren e, esas e, müzakere sürecine başlayacağımızı e, söyleyebilirim. E, hedef Kıbrıs'ta kapsamlı bir çözüme ulaşmaktır. Zaman kaybetmek hiçbir tarafın işine gelmemektedir. Kıbrıs'ta bir an önce iki tarafın da kabul edebileceği ve benim hep sıklıkla ifade ettiğim e, gelecek kuşaklarımızı belirsizlikten kurtaracak, Kıbrıs Türk toplumunu uluslararası hukukun içine sokacak, iki kurucu devletin oluşturacağı federal bir yapıyı bir an önce kurmak e, hepimizin e, amacıdır. Bu esas sürecin yanında yine paralel bir süreçte yürüttüğümüz güven artırıcı önlemler e, olayı vardır. Bu konuyla ilgili bugüne kadar aldığımız, ilan ettiğimiz e, hususlar vardır bilindiği gibi. Bunların e, bazıları uygulanmış, bazıları da uygulanma sürecindedir. Onun hazırlıkları sürmektedir. Bunun yanında daha başkalarını da değerlendirdik. E, onlar da açıklanacak noktaya geldiğinde açıklanacaktır. Bugün yaptığımız diğer bir e, husus da Cinsiyet Eşitliği Komitesi ile ilgili E, bu komitenin görev kapsamını e, belirledik. E, bizi bu komisyonda temsil edecek olan arkadaşlarımız şunlardır. Mine Atlı, Umut Bozkurt, Mine Yücel, Doğuş Derya, Ömür Yılmaz, Afet Özcafer, İzlem Gürçağ, Derya Beyatlı.